Herkese selamlar sevgili dostlar. Yeni bir Clash of Clans videosuyla karşınızdayım. Ligin son bir günü kaldı ve şu anda bir dakika otuz sekiz saniye var. Rakip bizi bir farkla yenmiş mi olacak yoksa iki farkla mı yenmiş olacak? Bakalım Yasin bunun sonucunu belirleyecek arkadaşlar. Ee, berabere kalma ihtimalimiz vardı ama bir şanssızlıktan dolayı e, bir yıldız kaybımız oldu. O şanssızlık e, Esat'ın savaşında oldu. Belediye binasını indiremedik. Belediye binasını askerlere yollamak zorunda, askerleri belediye binasına yollamak zorunda kaldı ve iki yıldız alabildik. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun diyelim. Bu ligde çıkamayacağız gibi duruyor ama yine de ümidimizi kesmiyoruz. Bu savaşı kazanmış olsaydık eğer bir şansımız vardı ama yapacak bir şey yok arkadaşlar, dediğimiz gibi. Şöyle yüzde yetmiş bir şu an tek yıldızda Yasin. Evet, şu an belediye binasını alamadık ve iki tane kaya saçar duruyor. Koruyucunun özelliği duruyor. X Y'leri duruyor. Abi çok sıkıntı. Sanırım klan harbiden de siniri bozulmuş bir durumda. Saldırılar yapmaya devam ediyor. Tabi aynı zamanda benim de moralim bozuldu. Bozulmalı değil. O kadar emek harcadık. Olmayınca olmuyor. Yapacak bir şey yok. Çok ümitli başlamıştık. Çok güzel gidiyorduk. Lakin üç savaş kaybetmemize rağmen şu an dördüncü savaşı kaybedeceğiz. Hala üçüncü sıradayız. Çok güzel değerler elde ettik ama rakipler bizden daha iyi çıktılar. Yapacak bir şey yok. Evet, belediye binası düşmüş durumda değil ve tek yıldız geliyor. Tek yıldız geldi. Yasin açılışı tek yıldızla yaptı. Videonun açılışını. Evet arkadaşlar, görüntü bu şekilde. Şu anda savaş bitti. Bakın altı savaşta toplamında dört tane mağlubiyet aldık. Ve şu anda iki yüz yirmi altı yıldızla beşinci sıraya geriledik. Şu anda normalde kazanmış olsaydık ilave kırk yıldız eklenmiş olacaktı. Ve iki yüz altmış altı yıldızla birinci sırada olacaktık. Ki savaş durumları, vaziyetleri çok ahım şahım yüksek derecelerde değil. İlk gün otuz üçe yirmi dokuz kaybettik. İlk gün daha alışma aşamasında olduğu için dört yıldız fark vardı. Çok fazla değil. Güzel başladık. İkinci gün kazanmayı bildik. otuz yediye otuz iki yendik. Üçüncü gün baktığımız zaman bir farkla yenildik ki İran Green şu anda bakın iki yüz on bir yıldızdalar ve altıncı sıradalar. Abi İran Green şu anda bakalım yenmişler mi? Selanik Empire'ı yendiler. Ve bu adamlar ikinci sıradaydı bu Selanik Empire. Selanik Empire ikinci sırada olmasına rağmen bu adamlar bu Selanik Empire'ı yendi yani. İran Green Selanik Empire'ı yendi. Aynı zamanda bizi de yendiler. Ben bu duruma hiç açıklık getiremeyeceğim. Çok saçma sapan bir olay oldu. otuz altı otuz beş kaybettik. Burada dördüncü günde yine aynı şekilde otuz sekize yirmi beş çok güzel bir galibiyet aldık. Beşinci günde kaybettik abi. Neden kaybettik? Bazı hatalarımız oldu. Hackers Army bizi yendi. Tek yıldızlarımız oldu. Bak iki tane tek yıldızımız var. Şu on beşte de biraz ee, şanssızlık olmuş diyelim. üç yıldız kafadan garantimiz vardı. Kaybettik. Yapacak bir şey yok diyoruz. altıncı güne geldiğimizde de otuz beşe otuz iki, yani burada otuz beşe otuz beş kalabilirdik. Artık moraller sıfıra indiği için savaş performansları da düştü tabii ki. Şu anda bakın on bir ve on beş kalmıştı. Onlar da üçlemesi lazımdı ki biz e, berabere kalalım. Beraberlikte de olsa yine yüzde farkıyla alıyorlardı zaten ama dedik ki şansımızı bir deneyelim. Bu şekilde dün videosunu çekemedim. Sizlere haberdar etmek istedim bu arada. Dün bayağı yorulmuşum, uyuyakalmışım. Evet, görüntü bu şekildeydi arkadaşlar. Bu yani şu yedinci gün saldırılarına bakacak olursak yedinci günde <clears throat> son sıradaki rakiple eşleştik. Son sıradaki rakipte bakalım neler olacak. Videosu yarın saat birde gelecek. Bu arada yoğunluktan dolayı efsanelikten de düşmüşüm. Günde sekiz saldırıyı yapamıyorum bile. O derece yoğunum. Şöyle baktığımız zaman da klan altınlarını basma zamanı gelmiş. Bunu da kısa zamanda basacağız. Evet, bizden bugünlük bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Dostça kalın.